Emir. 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 Emir iyi misin? Emir kalk. Emir kalk. Emir. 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 Kimse yapma. Dayan Emir. Emir dayan. Dayan Emir dayan dayan. Lütfen dayan. Lütfen dayan. Hadi hadi. Hadi acele edin hadi.
Tamam hocam, herkese bir saat var hocam.
Bir saat mi? Bir saat olmaz, iç kanama geçirebilir. Hayır, yakın bir yere gidelim. İlçeye gidelim. Nereye gidebiliriz başka söyle.
Şeye gidelim hocam, orada bir tane cerrah var benim bildiğim. Hastane de çok küçük.
Olsun olsun tamam, bir şey olmaz, oraya gidelim. Oraya gidelim.
Tamamdır hocam, tamamdır hocam.
Tamam hadi. Hemen siz arayın, hastaneye haber verin. Cerraha da haber verin.
Tamam hocam.
Hazır olsunlar, hemen şu camı almamız lazım. Tetkiklerin yapılması lazım. Hadi. Nabzı iyi değil mi?
İyi hocam, düzeliyor.
Hadi. Basın gazı lütfen. Emir dayan, Emir dayan, dayan, Emir dayan. Emir. Emir. Emir şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun Emir. Şükürler olsun.
Ne oldu? İyi misin?
Emir bir kaza geçirdik. Başına darbe aldın. Omzuna da bir cam girdi ama iyisin. Hiç önemli değil. İyi olacaksın. Yapma yapma, kalkma, kalkma, kalkma. Kalkma dur. Dur kalkma.
Efsun. Elim. Elim artere gelmiş olabilir. Elimi kullanamayabilirim. Allah kahretsin.
Emir. Hayır, hayır. Hayır Emir. Hayır tamam, düşünme şimdi bunu. İyi olacaksın. Hastaneye gidiyoruz. Daha hızlı. Daha hızlı lütfen.
Hadi yaram var mı?
Benim ben iyiyim bu halde, beni düşünme, iyiyim.
Yaram var mı?
Çok iyi olacaksın. Hiçbir şeyin yok, hiçbir şeyin. Hadi hızlı, hızlı, daha hızlı.
Tamamdır hocam. Daha hızlı, daha hızlı.
Emir. Geldik, geldik. Hadi, hadi. Yavaş, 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 yavaş. İyi olacaksın, iyi olacaksın Emir. Başından darbe aldı. Omzuna da cam kesesi var. Cerrahın haberi var mı? Acil müdahale odası hazır mı?
Hazırdı ama sizden önce bir kaza daha geldi. Doktor bey onu aldı ameliyata.
Çok kanaması var, bekleyemez ki.
Tamam, sakin olun. Doktor işi bitince hemen gelecek.
Başka cerrah bulalım.
Başka cerrahımız yok maalesef.
Nasıl başka cerrah yok ya? Bulun, bulun. Başka bir cerrah bulun hadi. Emir, aktaralım. Yavaş, yavaş, sakin. Yavaş. Üç, iki, bir. Tamam. Tamam.
Efsun.
Emir. Emir. Hadi bulun, başka birini bulun.
Efsun.
Emir.
Efsun, operasyonu senin yapmanı istiyorum.
Emir yapamam ben yıllardır. Lütfen benden isteme. Hadi birini bulun, başka bir cerrah bulun. Lütfen, lütfen.
Efsun yaparsın. Senin için çocuk oyuncağı bu. Camı çıkarıp dikiş atacaksın.
Emir nasıl yapayım? Nasıl yapayım? Benden isteme, benden isteme lütfen.
Lütfen.
Sana zarar veririm lütfen.
Efsun sen bana zarar vermezsin. Hadi lütfen.
Tamam. Hazırlayalım hastayı. Hadi. Hadi hazırlayalım. Tetkikler yapılsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.